Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekmeye geldim. Videoma like ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kuzenime hesabımı vermiştim. Aa, kuzenim mister P çıkarmış bugün galiba. Arkadaşlar bir tane görevim var. Hemen yapalım. Sonra da büyük kutu açalım arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Ben Spike çıksın istiyorum. Spike benim en sevdiğim karakterim arkadaşlar. Bana sadece bir efsane olarak sadece bir arkadaşlar şu burayı öldürelim. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar şurada Mortis var. Mortis'i öldürelim istiyorsanız. Şurada Poco var. Poco'yu öldürelim. Arkadaşlar Poco. Poco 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 Poco. Poco'yu Poco öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar oyna diyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane yüküm var şu anda. Bayağı yük bulmam lazım. Burada yok arkadaşlar. Arkadaşlar şurada birisi var. Kim acaba, bakalım bir. Ee, şuradan ilk önce bir şey alalım. Nita'ymış arkadaşlar. Nita'ya El Fatiha. Poco'ya da El Fatiha. Şöyle dört tane yükümüz oldu arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Görevimiz tamamlandı. iki yüz altmış tane geldi arkadaşlar. Ee, bir tane videoda gördüğüm taktik videosuydu galiba. Evet. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
İntikamını alacağım.
Old Gale's gonna make it snow.
Arkadaşlar şuraya geliyoruz.
Böyle arkadaşlar. Spike, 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 Spike. Allah'ım inşallah Spike çıkar, ne olur ha. Arkadaşlar Spike çıkarsa var ya, coşarım arkadaşlar. Şimdi açalım kutumuzu arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Açtık. Arkadaşlar bir bekleyin. Arkadaşlar doksan altı yazdı. Yavaşladı. Ama çıkmadı. İnanamıyorum arkadaşlar. Yavaşladı, gördünüz. Arkadaşlar. Hemen şuradan. Arkadaşlar koltuğun kostümünü alacağız.
Brawn and beauty.
Ay dene dedik arkadaşlar. Hemen çıkış diyoruz. Hemen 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 arkadaşlar. Yanlışlıkla oraya bastım.
Watch out, here I come. That's gotta hurt.
beş yüze alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu burada bitirmek üzereyiz. Ee, videomuzu bitirdik arkadaşlar.